Top oradaki direkt nasıl kaçtı ya?
Sevgili spor severler, herkese mutlu günler, mutlu haftalar. Çok kritik mücadele artık başlamak üzere. Altın Oran Gençordu mücadelesi ekranlarda olacak. Bakalım hangi taraf puanın sahibi olacak? Bir seremoni çıkışı yaşayacağız. İki takım da hazır. Bizler de hazırız. Her şey hazır. Önder Kaptan U on iki finalinde final heyecanına yakışır bir mücadele bizlerle birlikte. Beylikdüzü İdman Yurdu finale adını yazdırmıştı. Bakalım hangi takım o final biletine uzanacak.
Gelen seyirci üç defa sağ ol, sağ ol, sağ ol. Söyleyin bakalım. Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Taraftarı selamladı gençlerimiz. Deli Alyans gençlerimize başarılar diler.
Yarın da var. Yarın da böyle performans yapalım.
Ayhan Serbest ve Oğuzhan Yavuz. İki teknik ekip. Yusuf da vardı o noktada. Uras. Uras topu kazandı, aldı önüne. Uras ceza sahası içinde kaleci kalesini terk etti Ömer Akif. Kritik pozisyon. Uras. Uras sol tarafa doğru pas. Çınar. Uras kontrol etti, aldı önüne Uras. Yatarak müdahale. Mehmet Eren'den taç atışı. Çorlu temsilcisi Altın Oran kullanacak. Uras. Serbest vuruş kullanacak Altın Oran. Uras topun gerisindeki isim. İki kişilik bir baraj var. Genç Ordu'da işaret geldi. Uras uzaklardan kaleye doğru. Ömer Akif Eren iki hamlede topu Uras yerde, serbest vuruş. Uras baskıda. Uras topu kazandı. Orta geldi. Vuruş. Çizgi üzerinde müdahale. Devamında da Ömer Akif Eren'in kucağı. Çorlu temsilcisinin orta geldi ceza sahasına, yüksek bir orta. Kimse dokunamadı. Uzaklaştırma çabası. Eymen. Uras yerde, serbest vuruş. Bu karara Mehmet Eren'in de itirazları var. Aynı zamanda Oğuzhan Yavuz Hoca da bu karara itiraz gösterdi. Uras uzaklardan şutu. Savunma karşıladı o topu. Tekrar Uras. Uras. İkinci çalımı Çınar. Vuruş şansı vermediler. Çınar. Uras savunma karşıladı. Devam ediyor takımına. Orta geldi ceza sahasına, Uras karşıladı. Seken top savunmadan.
İşte soruyorum. Hayır. Albatros oynayabiliriz ama yarı finale çıkamayız. Sağ taraf, sağ taraf, sağ. Hoca diyor ki daha Önder elenmedi. Onu yenmedik.
Abi bir oradan bir şöyle gelin abi.
İki puana tamamladık.
Uras. Uras. Uras yerde kaldı. Serbest vuruş. Bir de kart çıkıyor. Sarı kart. Mücadelesi sıfır sıfırlık eşitlik var inanın. Derbi tadında bir mücadele etkili geliyor bu dakikada. Altın Oran Uras yerden gönderdi Kutay'a doğru. Kaleci çıktı. Ömer Akif Eren çok kritik müdahale. Kale boş Uras. Uras orta geldi ceza sahasına doğru, arka tarafa doğru açıldı. Kemal'in koşusu var. Çizgi üzerinde müdahale. Top oyun alanı terk etti. Taç. İşte o ataklardan biri daha. Düzeltiyorum. Muhammed'e bıraktı takım arkadaşı. Mahir. Şimdi Muhammed orta geldi ceza sahasına, Uras karşılayan isim. Geçmeden sizlerle paylaşmak istiyorum. İki kaleci de hayli tecrübeli. Uras. Uras vuruşu asfaltla dışarı gitti. Hani derler ya futbolda, al bu topu at Uras. Ancak Uras bu topu kaçırıyor. İşte pozisyon bir kez daha izledik.
Diyor ki, diyor ki, bizim köpeği var diyor. Diyorum ki abi peşine diyor ki kangal diyor. Ne kangalı diyor ki. Uras. Kutay. Şimdi sağ tarafa doğru pas etkili geliyor. Altın Oran. Uras ceza sahası içi. Uras vuruş. Top ağlara gidiyor. Skor bir sıfır oldu. Uras'ın golü. Fırsatçılığını konuşturdu Uras. Topu ağlarla buluşturdu. Hayli sevinç var Altın Oran takımında. Uras'ın golüyle santra vuruşuyla oyun tekrar hareketlendi. Etkili geliyor Gençordu. İşte golün tekrarı. Yerden gönderildi Uras. Burada kontrol etti vuruşu. Topu ağlarla böyle buluştu. Top ağlara gitti. Skoru iki sıfır yapıyor Altın Oran. Yine Uras'ın golü. Yine sevinçler. İşte gol pozisyonu. Burada orta. Uras'ın vuruşu. İkinci pozisyon yine topu ağlarla böyle buluşturdu Uras. Aynı zamanda normal sürede kırk beşinci dakikadayız. iki sıfır önde Altın Oran Gençordu karşısında. O noktada müdahale var. Yükseklik kazandırıldı Aras'la sol tarafa doğru. Uras girdi araya. Uras yerde, oyun devam etti. Bir serbest vuruş bekledi Altın Oran. Çınar. Bakalım nasıl bir organizasyon izleyeceğiz. Artık zaman da gitgide daralmaya başladı. Büyükçekmece'de Önder Cup U on iki Atatürk Kupası'nda Uras iki kişilik baraj var. Uras geldi topun gerisine, ceza sahasına doğru. Savunma, savunma arkasına doğru. Uras'a doğru. Offside bayrağı havada Uras için. Kalktı bayrak. Endirekt serbest.
Eymen. Evet, futbolda görmek istediklerimiz bunlar. İki takım da el ele tribüne geldiler. Her ne kadar futbolun skora dayalı bir oyunun olmadığını bizlere gösterdi bu görüntüler. Teşekkür ediyoruz genç kardeşlerimize, genç yeteneklere. Sizleri de o az önce yaşanan kritik pozisyonlarla tek